Merhabalar. Bugün Alerjiyle Yol Hikayeleri programımızın dördüncüsündeyiz. Bahar dönemi polen sezonu olması sebebiyle yine serimize bununla ilişkili bir konuyla devam edeceğiz. Bütün konuşmalarımızda hep bir Ankara'da polen takviminden bahsettik. Şimdi bugün konuğumuz Ankara'daki polen takviminin sahibi, mucidi, gerçekleştiren ekibin başı olan çok sevgili hocamız Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü, Botanik Anabilim Dalı, Palinoloji Bölümü öğretim üyesi. Kendisi aynı zamanda benim arkadaşım da olur. Hoş geldin programımıza Münevver.
Çok teşekkürler. Çok
Biz herdir her programımızda senin bu polen takvimini konuşuyoruz. İzleyicilerimizden de hep bu polen takvimini kim yapıyor diye hep meraklı sorular geliyor.
Evet.
O yüzden seni konuk olarak ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Palinoloji ne demek? Şimdi ben onu söyledim ama birçok kişi e, soru işareti belirmiştir kafasında.
Evet. Evet. Öncelikle nazik davetiniz için çok e, teşekkür ederim sizinle birlikte.
Rica ederim.
Kendi konumu işlemek e, çok e, güzel. Sizinle birlikte Ankara Tıp e, Alerji ve İmmünoloji Anabilim Dalı ile birlikte çok ortak yayınlarınız, çok güzel çalışmalarınız, ödülleriniz oldu.
Evet.
Davetiniz için e, teşekkür etmek istiyorum. Palinoloji deyince hemen akla polen bilimi geliyor ama palinoloji oldukça geniş bir e, bilim dalı. Hem güncel, yani günümüzde yaşayan polen ve sporları, aynı zamanda fosil polen ve sporları.
Hmm.
Bunların haricinde yine fosil e, dinoflagellat, foraminifera, kitinozoa gibi mikrofosiller de palinolojinin konusu içerisine girmekte.
Hmm. Polenin ötesinde içeriği var.
Polenin ötesinde evet, mesela fosil polenlere bakarak geçmiş vejetasyon hakkında, işte geçmiş devirde yaşamış olan beslenme diyetleri hakkında fosil e, polen ve sporlara ve e, mikrofosillere bakarak da e, bugün kömür yataklarının, doğalgaz yataklarının, petrol e, yataklarının bulunmasında en uygun, en ucuz yöntem bu e, mikromorflar sayesinde olmaktadır.
Hmm. Hmm. Evet.
Yani sadece alerji yönünden düşünüyoruz ama oldukça geniş bir e, daha da
Çok geniş ve de aslında geçmişle ilgili de çok da güzel veriler sağlayan bir alan. Sizin bir herbaryum mu hocam, doğru mu söyledim ifade olarak?
evet. Evet, evet. E, herbaryum.
Ben gezmiştim, çok etkileyici bir bölümünüz vardı.
Evet. Botanik Anabilim Dalı başkan olunca otomatikman herbaryum da bana e, bağlı oluyor. Herbaryum demek kurutulmuş bitki örnekleri.
Hmm.
Müzesi aşağı yukarı herbaryumumuzda iki yüz elli bin e, bitki e, bulunmakta ve Türkiye'nin e, en büyük herbaryumuna sahibiz. Birçok üniversitenin herbaryumları var ama Türkiye'nin en büyük herbaryumu bize aittir ve yurt dışından da birçok araştırmacılar gelmekte.
Hmm.
Yurt dışıyla önemli bağlantılarımız bulunmaktadır.
Sevgili hocam, biz konuyu polen polen takvimi diye açtık ama ben şimdiden hani önümüzdeki sezon sizin herbaryumda sanki orada canlı canlı bir program yapsak çok güzel olur gibi geldi.
Çok mutlu olurum.
Çünkü Çok değerli bitkiler var orada. Artı sizin o tarif ettiğiniz diğer şeyleri.
Evet.
Biraz geçmişe yönelik şeyleri de sanki konuşsak çok iyi olur gibi geldi. Ama biz şimdi bugünkü konumuza dönelim.
Çok mutlu olurum.
Sizi, izleyenlerimiz, hastalarımız, yakınları sizi polen takviminden tanıyorlar.
Evet.
Bu e, polen takvimi, Ankara Polen Takvimi hakkında biraz bilgi verir misiniz? Ne var, ne yapıyorsunuz orada?
Tabii. Evet.
İçeriğinde, o sayfanın içeriğinde neler var?
Evet. Evet.
Biraz bu konuda bizi bilgilendirebilir misiniz?
Tabii. Ama önce bir polen nedir diye ona bakalım.
Hı hı.
E, Polen erkek gametleri, dişi gametleri taşıyan döllenme olayında rol oynayan bitkiler aleminde basit bir şekilde toz halindeki madde olarak ifade edebiliriz. Bitkilerin nesillerinin devamı için mutlak surette polen oluşturup bunları atmosfere vermeleri gerekmektedir.
Hı hı.
Polen olmazsa döllenme olayı gerçekleşmez. Dolayısıyla bitkiler generasyonların nesillerini devam ettiremezler. Yani e, buradan da anlaşılacağı üzere bitkiler size alerjik reaksiyona neden olsun diye polenleri atmosfere vermezler. Tamamen bambaşka bir e, amaçları e, bulunmaktadır.
Aslında hayırlı bir iş için, evet. Hı
Bu amaçlar değişik e, şekillerde polenleri e, atmosfere ya da e, çiçeğin dişi e, stigması başlığının üzerine değişik şekillerde ulaştırabilmektedirler. Rüzgarla olabilir, böceklerle olabilir, kuşlarla, kelebeklerle, sularla.
hı.
Ama bizim için alerji yönünden baktığımızda rüzgarla tozlaşan bitkilerin polenleri çok daha fazla alerjik reaksiyonlara neden olmaktadır. Mesela hemen rüzgarla tozlaşanlar, kupresuslar, serviler, aklımıza mesela bir populus, bir platanus, çınar ağaçları, bunlar rüzgarla tozlaşmakta.
Kavak.
Mesela bizim kampüsümüzde Cupressus Arizona, Arizona servisi bulunmakta. Aynı zamanda anıt ağacımızdır. Aşağı yukarı bir trilyona yakın poleni atmosfere verebilmektedir.
Hmm.
Veya bir çam, e, Pinus nigra, kara çamın tek bir erkek kozalağından aşağı yukarı atmosfere beş altı milyon, bir ağacından on iki buçuk ve on beş milyar arasında korkunç rakamlarda polenler atmosfere verilmektedir.
Hmm. Çok fazla.
İnanın bunlardan çok az bir kısmı döllenme olayında kullanılmakta.
Hmm.
Biz bunların birçok kısmını yer çekiminin etkisiyle yol kenarlarında, göllerin üzerinde, denizlerin üzerinde, çatılarımızda, arabalarımızın üzerinde. O, o yüzden sıklıkla diyor, diyoruz arabalarımızın polen filtrelerini değiştirin. Ya da mesela bizim kampüs gibi çok değişik ve bol çeşitteki floraya sahip olan park bahçelerde mutlak surette bitkilerin polinizasyon döneminde saçımıza, kıyafetlerimize polenler yapışacaktır.
Hmm.
Dolayısıyla Eve geldiğimizde kıyafetlerimizi hemen değiştirmemiz, gerekirse hemen duş almamız, yüzümüzü gözümüzü yıkamamız, hatta bitkilerin polinizasyon dönemlerinde mutlak surette maske takmamız en önemli tedbirlerimiz diye.
Evet. Evet. Maske Covid döneminde inanılmaz işe yaramıştı.
Evet.
Hani mevsimsel alerji şikayeti olan hastalarımız hiç şikayetsiz o dönemi geçirmişlerdi. Hakikaten maske ilaç gibi aslında.
Evet. Evet.
Hocam şimdi siz o polen takviminde bu polenleri sayıyorsunuz.
Evet. Evet.
Hangi grup polenler var polen takviminde? Sayfanızda neler var? Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Evet. Ee, şöyle, e, sayfamız öncelikle e, adresini vereyim. Alerji nokta ankara nokta edu nokta tr adresinden direkt olarak bağlanacakları gibi hastalarımız Ankara Üniversitesi'nin toplumsal katkı kısmından da özellikle Ankara Üniversitesi'ndeki öğrencilerimiz ya da Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün sağ üst köşesinde İzmir ve polen takvimleri böyle çiçek, çok hoş bir çiçek sembolüyle gösterilmekte.
Ankara. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Google'a Ankara polen diye yazdığımızda ilk sizin sayfanız çıkıyor hocam.
Direkt olarak ya da ama şekilde ben polen sayfamızı hazırlamamız en önemli nedeni, birinci olarak ben de bir alerji hastasıyım.
<laughs> En kolay yolu o sanırım.
Senede bir e, astım bronşit ataklarına girmekteyim.
Hı.
Dolayısıyla alerji hastası dostu olarak birinci olarak gerek erişkin gerekse çocuk alerji hastalarına mümkün mertebe yardım etmek için bu web sayfasını oluşturduk. İkinci olarak tabii yaşam kalitemiz düşüyor. Mümkün mertebe bu e, polen web sayfamızı kullanarak hastalarımızın yaşam kalitelerini arttırmak. Üçüncü olarak bitkilerin polinizasyon dönemlerinin bilinmesinin hastaların tedavisinde, teşhisinde ne kadar önemli olduğunu onlara vurgulamak. Dördüncü olarak da e, alerji belirtilerini yönetmeye veya kontrollerine yönelik onları e, bazı ipuçları e, verme, e, evet, verme, evet, evet.
Bayağı zengin bir e, web sitesi. Ben inceledim. Çok çok değerli bilgiler var hakikaten. Ana sayfada yer alıyor sanırım polen sayımları, değil mi?
Ee, evet, evet. Ana sayfamızda polen e, konsantrasyonları ve polen çeşitliliğini yansıtmaktayız.
Hı hı.
Biz e, tabii botanikçiler bitkileri farklı şekilde e, sistematik gruplara ayırıyoruz ama sizin doktorlar ve hastaların ortak olarak kullanmış oldukları bize göre oldukça basit bir terminoloji e, bulunmakta.
Daha basit, evet, kesin. Ama inanın o bile bazen bizi bile zorluyor. Basit olduğunu düşündüğümüz şey bile zaman zaman bizi zorlayabiliyor.
Evet. Doğru, doğrudur.
Ayrı bir diliniz var çünkü sizin.
Doğru. Buna göre biz bitkileri üç grup altında topladık web sayfamızda. Birinci olarak ağaç ve çalılar, otsu bitkiler ve çayır e, bitkileri olmak üzere.
Hı hı.
Biz e, sayfamızda Bu bitkilerin polen miktarlarını, polen konsantrasyonlarını bugünün, yarının, ertesi günün sonuçları şeklinde ve aynı zamanda atmosferde dominant olarak bulunan iki bitki taksonunu halkımıza sunmaktayız.
Hı hı. Hı hı. Oradaki o iki bitki onlar mı? Ben de aynı zamanda aslında başka mesela ağaçlarda başkaları da var mıdır acaba diyordum.
Tabii, tabii başkaları da var.
En yüksek olan koyuyorsunuz o zaman.
Bazı günler beş tane, bazı günler üç dört tane, bazı günler onlarca bitki taksonunun polenleriyle karşı karşıyayız ama en dominant olarak, ama totalde tüm ağaçların hani çok yüksek, e, yüksek, orta, düşük veya risk yok şeklinde halkımızı uyarmaktayız.
Hmm. Hmm. Hı hı. Hı hı.
Şöyle mesela bugün birinci olarak ağaçlardan pinase dedik, ikinci olarak e, ser, servi çam dedik.
Selvi ve çam. Hı hı.
E, diyebilir ki e, hastamız, evet ben hani Cupressus'a, serviye alerjim var ama ben bitkinin kendisini tanımıyorum diye bize sorabilir.
Hı hı.
O zaman Cupressus'un ya da servigillerin Türkçesi ve İngilizcesi de vardır. Karşısında i olarak bir buton bulunmakta, information.
Information. Ha.
Orayı tıkladıklarında Cupressaceae familyasının Ankara'daki e, bitki e, taksonları, bu e, kendilerini tanıtacak morfolojik özellikleri, alerji testi, polenizasyon zamanları hakkında çok ayrıntılı bilgilere e, ulaşabileceklerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sayfamızda aynı zamanda doktorlarımızın kendilerine önermiş oldukları tavsiyeler, alerji hakkında bilgileri bulabildikleri gibi sayfamızın en alt kısmında yine doktorlarımızın önerisi üzerine hazırlamış olduğumuz polen alerjisinden nasıl korunabilirim tedbirleri konusunda uyarılarımız bulunmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Yine sağ üst köşemizde de bazen çok güzel çekimler yapıyoruz. Mesela servi polenlerinin atmosfere nasıl dağıldığı.
Hı hı.
Onların da videolarını çekerek küçük seriler halinde videolar hazırlayarak koyabiliyoruz.
Çok güzel. Ben izliyorum. Gerçekten çok güzel. Ben size hekim perspektifiyle bir şeyler söyleyeyim. Ben takviminizi hani ilk siz bunu uygulamaya başladığınızdan beri ben, ben iki yıldır biliyorum. Belki daha önceden olabilir ama iki yıldır kullanıyorum ve çok işime yarıyor. Takip ediyorum. Bir kere mesela bu sene e, Şubat ayında böyle çok alerjisi, nezlesi, bazılarının astımı olan hastalar gelmeye başladı. Ben Allah Allah dedim, hani bu mevsim bu kadar, kış daha çünkü. Sonra bir baktım sizin orada selviler yükselmeye başlamış.
Evet.
Hemen selvi ağacının e, antijenini aldık, test yapmaya başladık ve o hastalarımızın hepsinin selvi ağacı alerjisi olduğunu gördük. Hatta bir kısmının çayır poleniyle birlikte, hani esas saman nezlesi nedeni Türkiye'de ama bazısı tek başına.
Hmm.
Mesela bir hanımefendi vardı, evinin çevresi selvi ağacıyla çevrili. Hanımefendinin tek şikayeti, tek alerjisi Selviyeydi ve mesela bunu sizin polen takviminiz sayesinde yapabildik.
Evet, çok mutlu oldum.
Ben selvi alerjenini koymasam negatif çıkacaktı. Negatif, alerjik değilsiniz diyecektim mesela hanımefendiye.
Evet. Evet.
Birincisi o. İkincisi de benim hastalarım çok iyi biliyorlar. Beraber konuşuyoruz, izliyorlar. Polen sayımını takip ederek korunma tedbirlerini uygulama artı ilaçlarını mesela kullanma yönünden e, tedbirlerini alıyorlar. Mesela polen sayısı yükseldi. Bir burun spreyi kullanıyor. Kortizonlu burun spreyi ve onunla iyi. Ben diyorum ki polen mevsimi yüksekken iyi olduğunuz dozda durun. Korunmanıza dikkat edin, aşağı düşmeyin.
Hı hı.
Çünkü şikayetleri artabilir.
Evet.
O noktada hastalarım çok güzel takip ediyorlar.
Ben çok sevindim.
Yani ben size bu işin ne kadar değerli olduğunu, ne kadar hasta için, hastalar için faydalı bir iş yaptığınızı vurgulamak için özellikle söylemek istedim.
Evet.
Bir tane özel bir soru vardı, onu size ileteyim. Nasıl sayıyorsunuz hocam bu polenleri?
Şimdi şöyle, aslında bu, e, web sayfanın o oluşumunda Ege Üniversitesi'nden Özlem Göksel Hoca, e, artık Güven Hocalar Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile iki bin on dokuz Nisan ayında başlattılar ve çok da büyük başarı gösterdiler.
Hı hı. Değil mi? Hı hı hı. Ama sanırım şu anda aktif değiller.
Evet, e, aktif değiller. Şöyle, e, süreleri doldu. Yani, e, kontrat süreleri doldu.
Hmm.
Aynı şey bizim de başımıza gelebilir. Bizim de, e, iki bin yirmi bir, e, Eylül, e, ayında Ankara Üniversitesi Rektörü ile Meteoroloji Genel Müdürlüğü arasında atmosferdeki Ankara Atmosferi Alerjik Polen Gözlem Tahmin ve Uyarılar Protokolünün imzalanması sonucunda bu web sayfası, e, çıktı.
Hmm. Hmm.
Bu kapsam altında biz, e, atmosferdeki alerjik, e, polenin, e, yakalanmasında, e, Burkhardt olarak adlandırdığımız volümetrik, e, bir alet kullanmaktayız.
Hı hı.
Dünyada Lanzoni ya da Burkhardt volümetrik aletleri kullanmakta. Biz sadece hava alıyoruz ve veriyoruz. Aletimiz de havayı alıyor, vermiyor. Aşağı yukarı dakikada on litre hava emme kapasitesine sahip. Dakikada on litre havayı alıyor. Bir saat sistemiyle çalışan bir, e, çakramız var.
Hmm, bayağı çok.
Dakikada iki milimetre, e, hareket edebilmekte. Onun üzerinde yapıştırıcı bantlarımız var ve her hava emdikçe iki, e, dakika bir, e, saat, iki milimetre bir saate karşılık geliyor ve dolayısıyla biz bir haftalık devir, e, sonucunda haftalık olarak bu bantları alıyoruz. Sonra laboratuvarlarımıza getiriyoruz. Özel preparasyonlu işlemlerinden sonra, e, mikroskopta incelenecek hale getiriyor.
Bayağı zahmetli bir iş, evet.
Yani binlerce, on binlerce poleni bir anda çok da kolay değil. Teşhis etmeleri de oldukça zordur. Teşhis ederek, e, polen takvimlerini Ya da günlük olarak, saatlik olarak hatta size polen konsantrasyonu, polen çeşitliliği hakkında bilgi verebiliyoruz.
Hı hı. Hocam yerleri nerede? Nerede duruyor bu cihazlar?
Ankara'da iki tane cihazla çalışıyoruz. Birincisi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde bir tane koyduk, bir tanesi de bizim Tandoğan, yani onuncu yıl yerleşkemizde koyduk.
Yani. Hı.
Her ikisiyle de polenlerimizi çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Tabii burada halkımıza bugünün, yarının, ertesi günün sonuçlarını veriyoruz.
Evet, sonuç veriliyor.
Bu tamamen bir regresyon analizi sonucunda oluşturduğumuz özel bir algoritmayla oluşturulmuş bir polen e, tahmin sistemi.
Hı. Hı.
Aynen yurt dışındaki sistemi ülkemize şu an getirmiş durumdayız. Gerek volumetrik gerek geliştirmiş olduğumuz sistemle olsun Avrupa'yı yakalamış durumdayız.
Hı hı.
Sadece e, volumetrik olarak polenlerin kendisini değil, aynı zamanda polenlerin atmosfere vermiş oldukları alerjenleri de yüksek hacimli örnek verici aletimiz ve siklonik aletlerle de e, polen içerisinde bulunan alerjenleri de şu an atmosferde yakalamaktayız.
Hı hı.
Yani şu an e, Ankara olarak Avrupa dünyayla başa baş gitmekteyiz.
Vallahi hocam ben hastalarımız ve yakınları adına çok teşekkür ediyorum size ve hekimler olarak gerçekten hani hekim değilsiniz ama hastalara çok katkınız oluyor. Bu çok değerli bir şey. İnsanlar sizin, sizin bize sağladığınız veriler ve bizim onların öncülüğünde yaptığımız tedavi ve korunma yaklaşımlarıyla uyuyabiliyorlar, dışarı çıkabiliyorlar, sosyal hayatın içinde kalıyorlar.
Amacımız zaten o.
Bu çok değerli. Hocam bu sohbet bitmez. Benim size o kadar çok sorum var ki ama bu seferlik, bugünlük, şimdilik bitirelim ama ben sizden bir söz daha alacağım çünkü hakikaten anlattıkça olayın ne kadar çok bilinmeyen ama ne kadar çok bilinmesi gereken hem hekimler hem çevreciler hem hastalar ve yakınları yönünden hepimizin bilgi sahibi olmamız gereken bir konu olduğunu daha net anladık. Olay bir polen takvimiyle başladı ama çıktığımız yer e, iklim değişikliği ve sonuçları. Çok yararlı bilgiler verdiniz, çok yararlandık. E, dediğim gibi hastalarımıza, yakınlarına çok kıymetli bir hizmet sunuyorsunuz. Ben herkes adına size çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. E, bu programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki alerji yol hikayelerinde tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hocam bu sohbet bitmez. Benim size o kadar çok sorum var ki ama bu seferlik, bugünlük, şimdilik bitirelim ama ben sizden bir söz daha alacağım çünkü hakikaten anlattıkça olayın ne kadar çok bilinmeyen ama ne kadar çok bilinmesi gereken hem hekimler hem çevreciler hem hastalar ve yakınları yönünden Hepimizin bilgi sahibi olmamız gereken bir konu olduğunu daha net anladık. Dediğim gibi hastalarımıza, yakınlarına çok kıymetli bir hizmet sunuyorsunuz. Ben herkes adına size çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu programımızın da sonuna geldik. Bir sonraki alerji yol hikayelerinde tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.